Dondurma.
Oh. Piu. Çok sıcak. Oh. Dondurma. Ah. Oh, hayır, sıraya, arkaya.
Kim önce?
Ben.
Oh.
Oh, bir bakalım şimdi. Şu çok güzel görünüyor. O da fena değil. Ah, karar veremedim ya da bu mu, şu olsun belki de. Bu olabilir.
Aa, güzel.
Aa, çok güzel, teşekkür ederim.
<clears throat>
Oh. Oh. Ah, ah. Oh, nerede bu? Cüzdanımı unutmuşum. Ben bunu alayım sana sonra şeyi getireyim.
Ha? Olmaz. Sıradaki.
Ne?
Onu verin lütfen.
Ama o benimdi. Birazdan buradayım. Ah, tamam, gidip şunu alayım hadi. Nerede o? Ah. Dondurma, dondurma. Aa, ne olamaz. Ne? Cüzdanımı aldım. Şunlardan bir tane istiyorum lütfen.
Sıranı bekle. Arkaya geç.
Ama ben sadece Tamam. Arkada bekleyeyim. Vay canına. Hem sıramı kaybettim.
Teşekkür ederim. Şundan bir tane lütfen.
Hadi ama hadi.
Teşekkürler.
Allah, hadi. Olamaz lütfen.
Teşekkür ederim.
Oh.
Meyveli çubuk lütfen.
Al bakalım.
Teşekkür ederim.
Ah, oh.
Şundan lütfen.
Ah, hadi. Hadi lütfen, hadi, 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 hadi.
İşte oldu.
Ah.
<laughs>
Teşekkür ederim.
Ne?
Üzgünüm. Öğle arası.
Ama bu sabır.
Oh.
Evet. Ah.
Oh, ya, pekala. O zaman... Hı? Oo. Ah. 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 Ne olması? Aha. Buldum. Oh. Ah. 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 Ah, evet. Oh. Oh. Evet şimdi. Ah. Oh. Oh. Evet. Evet harika. Evet. Evet biraz daha bundan. Evet. Evet. Bu da buraya. Evet harika.
Bir tane lütfen.
Ne? Aa,
Dondurma lütfen.
Ben o değil. O şey o bence o ama. Aa, aman tanrım al hadi. Hadi tamam.
Teşekkürler.
Evet.
Dondurma lütfen.
Ama olmaz. Ya, tamam ama çocuk mu? Ama of ama neyse al bunu. Tamam. Teşekkür ederim. Hadi bakalım.
Teşekkürler. Şundan lütfen.
Evet. Bunu da buna saplayalım o zaman. Al. İşte oldu.
Teşekkür ederim. Bir tane lütfen.
Hop. Aha. Evet. İşte al bakalım bu senin.
Bir tane lütfen.
Ama tamam. Al. Hadi bakalım.
Teşekkür ederim.
Al bakalım.
Teşekkürler.
Hadi güle güle. Evet. İşte sonuncusu. Ah evet. Ah, olamaz ama bu ama. Or. Ah, olamaz. O, olamaz. Ah, ah, olamaz. Oh. Ah, oh. Oh.
Ha? Oh, bitmiş. Biraz daha almam lazım. Oh.
Ah, oh, olamaz.
Seni tekrar dolduralım bakalım.
Oh, az kalsın yakalanıyordum. Oh, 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 oh. Hop. Oh. Oh, olamaz yine. Oh. Oh.
Güzel. Sandığımdan daha çok satmış olmalıyım.
Evet. Evet, sonunda. Ah, evet. Hop, evet, bu da tamam. Biraz da bundan o zaman, evet. Evet. Ah. Oh.
Hey, sen! Buraya gel.
Biraz daha ekleyelim.
Neredesin? Buraya gel. Pekala. Ha? Hmm. Hey, hey. Ha?
Ay aksi. Oh. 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 Evet. Uhu. Oh.
Hey!
Ah.
Buraya gel.
Uhu.
Eh.
Uhu.
Hmm. Hmm.
Oh. Oh.
Ha, tamam. Ha, pekala.
Oh. Oh.
Ah, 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 pes ediyorum.
Ah. Oy, çok, çok yoruldum. Ah. Oh. Ah. Aha, ha işte bu kadar. Uhu. Oo. Olamaz.
Ah, ah. Ha? Aa, tahmin etmemiştim.
Of, ah, ah, olamaz. Ah, ah, olamaz. Yoksa ben mi? O beni buldu. Ah, buldu beni, buldu. Oh, hayır, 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 hayır.
Bunu teşekkür niyetine ona verin. <laughs>
Merhaba.
Aa, merhaba.
Ah, olamaz. Olamaz, hayır. O geldi işte.
Aa, peki.
Yuhu. <laughs> Ah.
Bu dondurmayı ister misin?
Aa, evet. Alırım tabii. Teşekkür ederim.
Ah. Bu da ne? Aa, o bana mıydı?
Yardımın için teşekkür etmek istemiş.
Ne? Hayır, hayır, olamaz. Gel. Geri gel, geri gel, geri gel. Lütfen geri gel.